Elbette İstanbul turizm denince çok güçlü bir yerde duruyor. Bir destinasyon olarak dünya başkenti bir şehir, kültür başkenti, turizm, ticaret, insani açıdan aklınıza gelen her unsurda başkentlik kavramını yerleştirebileceğiniz bir pozisyonda İstanbul. Elbette marka değerini arttırma İstanbul'un çok önemli. Dünyanın en fazla bilinen şehir kavramında belki ön sırada birçok devletin, birçok ülkenin de önünde duran bir pozisyonda. Şehrimizin bu yönüyle bize nedenli güçlü bir miras olarak bırakıldığını, onu güçlendirmenin, geliştirmenin yanı sıra korumanın da ne kadar önemli olduğunu bilen yöneticileriz. Elbette gelişme önemli, güncel gereksinimler önemli ama bu şehrin muhafızlığını yapmak bir o kadar önemli. Bu anlayışla İstanbul'un turizm marka değerini her yıl daha da yukarıya arttıracağımızdan eminim. Spordan da bahsedildi. Evet, İstanbul'da hem Avrupa oyunlarını 2027'de ev sahipliği yapacak olmamızın ama aynı zamanda çok güçlü bir kavramla 3-3,5 yıldır yönettiğimiz ve bunu başarıya kavuşturma konusunda da kararlı olduğumuz 2036'da bütün dünyanın gözü İstanbul'da olacak şekilde olimpiyatlara ev sahipliği yapma konusunda da güçlü bir yolculuk yürüdüğümüzü tekrar bütün paydaşlarımızla paylaşmayı görebiliyorum. Turizmin tabii ki ağırlığı olan şehirler olacaktır ki İstanbul başta olmak üzere ama bütün Türkiye'ye yaygınlaştırılması, yaygınlaştırılırken bir kalitenin, aynı zamanda bir metodun, sistemin işletilmesi değerli. Ben de bu anlamda açıkçası bu tür ortamların eğer güçlü bir şekilde oluşmasını istiyorsak merkezi kavramlarla değil, yerelde ve fonksiyonel anlamda sektörlerin güçlendirilmesiyle mümkün olduğunu ve olacağını demokrasiye en güçlü şekilde inanan bir kimlik olarak buradan özellikle tekrarlamak isterim. Birbirini seven insanlar olduğumuzu birbirimize hatırlatmamız lazım. Ben bizim meydanlarımızda sevgi var diye bağırdıkça bana sevgi pıtırcığı dediler. Hayatta en çok sevdiğim şeylerden, yakıştırmalardan biri sevgi pıtırcığı olmaya devam ediyorum. Yeter ki insanlar birbirini sevsin, bütün sorunlar ortadan kalkar.
Nice güzel anlaşmalar olsun, nice güzel birliktelikler olsun, bolluk bereket içinde geçsin. Nice güzel bağlar kurulsun, ağlar yaratılsın, kentler, ülkeler arasında tekrar hayırlı uğurlu olsun.